Kardeşim hayırdır sen?
Hayır. Diyorsun sen.
Oğlum bak seni çok pis döverim.
Kardeşim.
Videoya like at.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapıyoruz. Bu girdi ilk başta, evet. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için artık kaç like atsınlar lan? Lan bu tarafa gel, kameradan çıkıyor.
10.
10 like atın. 10 like atın. Arkadaşlar dilerseniz direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Ya kardeşim yanıma gel ya. Evet arkadaşlar şimdi bir videomuz var. Onu çekelim. Başlayalım hadi.
Evet dekeyim. Hepinize merhaba.
Videoyu izleyelim.
<laughs> İnek.
Bu arada tokat cezalı. Onu unutmuşuz.
Evet. Evet inek de var.
İngilizceyi acilen öğrenmen gerek.
Buraya.
Gel toş babana koş. Şuraya yapacağım.
Dur babana göster. Anam.
Gülersen sana tokat atacağım. Ben gülersem de sen bana tokat atacaksın.
<laughs>
Dur şöyle biraz gizemli gizemli bir... Aa, vallahi güldü, vallahi güldü. Arkadaşlar Arda güldü. Şimdi Arda'ya bir tokat borcum var. Arda gel.
Bana bu arada verecek mi? Kaç para?
Onu karıştırma ama şimdi. <laughs>
Hadi.
Bak bak dünden razı, görüyor musun? Dünden razı.
<laughs>
<laughs> Attım. Vallahi attım. Attım.
Sen gördün.
Lan oğlum ben gülmedim. <laughs> Gülmedim ben.
Gördün. Ama gördüm.
Hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Na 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 na.
Kamerayı düşüreceğim.
Tabii de ay devamdan da bir
Oğlum kamerayı da düşürdün, hepsini düşürdün lan.
Bu ya.
<laughs> Tamam dur dur gel şuraya.
Da bana kadar. Ben yaptım yani.
Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Belki var.
Belki var.
Bye bye.
He. Belki var.
Belki var.
Bye bye.
Belki var. He.
Belki var.
Bu da
Bye bye.
Belki var.
ejderhası olan kızlara gelsin.
Bye bye.
Abi şuna bak ya. Aleyna Tilki gibi olmuş lan adam. Aleyna Tilki gibi olmuş adam.
Evet. Sen oynama bak işim yapıyor. Ay, baba korkak.
Dişim maralı, kelle takalım. Hava çok sıcak, gölge bulalım. Tüm stresleri de artık
Ramazandayız. Acı biber çekecektik.
sıcakta biz anca yatalım.
Evet, çektik.
Arkadaşlar ama şey oldu.
Evlenmek istiyor musun oğlum?
Ama
Oruçlu olduğum aklıma geldi.
Utanma utanma. Evlenmek mi istiyorsun sen?
ben doydum, uyuyoruz.
Biberleri falan geri koydum.
Ben doyuyorsun ay ya.
Sen evlenmek mi istiyorsun oğlum?
Yalan söyleme lan.
Ama sana kötü bir haberim var.
Tekne orucunu bile tutmayan sen.
Tutuyor.
Tamam video izle.
Şimdi seni kısırlaştırmaya götüreceğim ben.
Yemek koyuyorsun. Tutuyor.
Sıçacağım ejderhanıza ha.
Yok oğlum.
Başka da bir şey demiyorum. Yeter lan. Diyorlar ki ejderhanız var, ejderhanız var. Diyorlar ki bokunuz var.
Sen bizim arkadaşımdasın.
Ağzınızı
<laughs> Diyorlar ki bok olmuş lan.
Haydi ben. Anam kalkıyor ya, çeviriyor.
Oğlum sen bakma.
Bakıyor. Bakıyor.
Oğlum bakma lan. Annem oğlum kalk. Adam Samsung lan aynı.
<laughs> Sabah kız sabah kız.
Keltoş babana koş. Keltoş babana koş.
Uzak yapıyor bak.
<laughs> Ay dur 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 dur. Ben güldüm, bana tokat atacak şimdi. Oğlum ben senden korkuyorum lan. Dur şöyle kameraya girelim. Ay. Abi harbiden çok acıdı lan.
Ama sen asıttın. Evet.
Ya vallahi acıdı. Yaktım oğlum şunu. Yaktım lan. Adam bulamadım. Karantinada olduğum için aha bu hıyarla video çekiyoruz. Yani o yüzden başka video çekmem yani. Gel gel.
80.
Çekmeyeceğim.
80. 80 sana.
Çekmeyeceğim ya seninle video.
8.
Geri zekalı seni. Ben sana demedim mi kilo vereceksin diye? Ha?
<laughs> Abi hepsini sonlara
Koydum, koydum. O kadar sen.
Abi hepsini sonlara koymuşlar ya.
Yabancı dil bilen Random Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Yalandan gülme.
Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Lan yalandan gülme.
Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Gülmüyor. Gülen çocuk.
Oğlum ben sana acımıyorum lan. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Ben sana acımıyorum. Vallahi acımıyorum. Artık.
Ya da arkadaşlar. Ayımı diyorsunuz burada.
<laughs> Adamın kafasına dabak attı dabak.
Evet, tabak attı tabak.
Oha.
Ayak.
<laughs>
Ana bu düzgün adam değil mi?
Padişah demiş ki
Lan oğlum ne yaptı lan ha? Tokat at. <laughs> Osman tokadı mı atacaksın oğlum sen bana ha?
bu maymuna mı deli oluyorsun sen?
Adam harbi çirkin ya.
Hani o kadar çirkinmiş ki.
Bizde bir çelişki var ama.
Leyla, Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Neden?
Adam aynı ağzı.
Kahve yaptım da muhtar bey süt vereceğim.
Anne de ki.
Uf.
Of.
Aha aha. At tokadını. Tokadını at. Oğlum bir tane değil miydi oğlum bu tokat?
Bir tane diye. Gördün.
Oğlum hiç yer yoktu. At tokadını.
Sen de böyle vur.
Ama bu bir video kardeşim. Ben böyle
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sus lan. Benim yüzüm pek çıkmıyor galiba. Evet bu bitti. Ne kadar oldu? 8 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi konuş. Şimdi konuş.
Tamam lan, seninle güneş yapacağım. Videonun biraz sonra da güneş o. Bunu bir hırpalayayım. Evet arkadaşlar, kanala like atmayı unutmayın. Güneşi de izleyin. Şimdi bakalım hadi.
Baba babacan.
Kardeşim biz para diye anlaşmadık ki.
Anlaştık.
Anlaşmadık.
Anlaştık.
Ne kadar istiyorsun?
Üç ya kart.
Kağıt 3 lira yok. Bu arada annem süpürüyor şeyleri, o yüzden ses gelebilir, kusura bakmayın.
3 ya.
Niye 3 lira?
1, 1, 1.
Tamam, ben sana paranı vereceğim, tamam mı?
Evet, kaç para vermiyorsunuz?
Ben sana paranı vereceğim, tamam mı?
Tamam, kaç para?
Tamam. Vermedim.